Merhaba arkadaşlar, 18 Aralık Pazar iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 16'da İspanya La Liga 2'de Albacete ile Ibiza karşı karşıya geliyor. Albacete'nin son 5 maçına baktığımızda 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Zaragoza ile golsüz berabere kaldı. Las Palmas'ı 2-1, Racing Santander'i 2-1'lik skorlarla yenip Mirandes'e 4-2, Granada ise 4-0 mağlup oldu. Ibiza ise son 5 maçında 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Racing Santander'i 1-0 yendi. Malaga ile 1-1 berabere kalıp Zaragoza'ya 2-1, Andorra'ya 1-0, Villarreal ise 1-0 mağlup oldu. Saat 16'da İspanya La Liga 2'de oynayacak olan Albacete Ibiza karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans. Saat 20.45'te İtalya Serie B'de Palermo ile Cagliari karşı karşıya geliyor. Cagliari'nin son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Perugia'ya 3-2 yendi. Ternana'ya 1-0 mağlup olup Parma ile 1-1, Frosinone ile 2-2, Pisa ile 1-1 berabere kaldı. Palermo'nun son 5 maçına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Benevento'yu 1-0 yendi. Cagliari ile ve Como ile 0-0 berabere kaldı. Venezia'ya 1-0, Cosenza ise 3-2 mağlup oldu. Saat 20.45'te İtalya Serie B'de oynanacak olan Palermo Cagliari karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.